Hocam nereye kazıyoruz?
Senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada Ali?
Hadi Hüdaverdi.
Bir dakika, bir dakika. Bu küreklerle ne yapıyorsunuz? Çıldırdın mı sen? Bırak şu küreği.
Sevda lütfen izin ver.
Hayır. Yapma ne olur. Bak kendinde değilsin.
Ben kendimdeyim Sevda. Lütfen.
Ali! Bak 2 dakika dinle beni ne olur. Çok zor şeyler yaşıyorsun biliyorum. Ama ne olur gidelim buradan. Ne olur.
Kardeşim yaşıyor olabilir.
Ne? Nasıl yaşıyor olabilir?
Ben de onu araştırıyorum. Hadi bakalım.
Nereye gidiyoruz?
Sen evine gidiyorsun.
Hocam, ben mezarı kapatırım, siz gidin.
Bir şey soracağım. Kardeşinin yaşıyor olabileceğini neden düşünüyorsun?
Çünkü o ceset o gün kağıt fabrikasındaki yangında olsaydı geriye sadece külleri kalmış olurdu.
İyi de kim neden böyle bir şey yapsın ki?
Anlayacağız.
Tamam o zaman. Nereye gidiyoruz şimdi?
Dedim ya sen evine gidiyorsun.
Hayır efendim. Sen nereye gidiyorsan ben de oraya gidiyorum. Ne? İstersen bir engel olmayı dene.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.